Bak hala.
Ayşegül sakin ol. Selim aklı başında çocuktur. Öyle elin serserisinin üzerine saldırmaz.
Ya yaparsa?
Ya kapıya kadar kovalamıştır sonra bırakmıştır peşini.
Niye gelmedi hala?
Güvenliğe haber veriyordur.
Güvenliğe haber vermek mi?
Aa.
Teessüf ederim. Burada güvenlik benim. Hanımefendi çantanız.
Buyur ablacığım.
Sağ ol.
Rica ederim. Bana artık müsaade. Vazife bekler.
Dışarıda film falan mı çekiliyor?
Galiba. Ama ne kadar inandırıcı değil mi?
Selim değil miydi o?
Ay, yok canım saçmalama. Ama benzemiyor da değil hani. Aslında Selim de Jön gibi çocuk. E ne demişler, Jön Jön'e benzer. <laughs>
<laughs>
Ne haber millet? Ya kapıdaki çocuklar söyledi. Demin karışmış burası. Ben tam tuvalete gittiğim zaman olur böyle şeyler. Bütün aksiyonu da kaçırırım. Ne oldu anlatsanıza.
Selim, bu gözündeki gözlük nereden çıktı?
Gözlük? Ayşegül çok ders çalışmaktan gözlerim bozuldu. Bundan sonra böyle.
Peki bıyığını ne demeli?
Bıyık?
Bıyık.
O hep vardı.
Ne?
Unuttun mu? Aa bak. Şimdi biz seninle beraber derse gidelim. Bu sırada da sen ne olup bittiğini bana anlat.
Anlatayım.
Olur mu?
Olur.
Peki Hulki Bey. Peki. Ama bir haber alırsanız bana bildirin, olur mu? İyi günler. Selda! Selda! Selda!
Buradayım Melda, ne oldu?
Ay adam kayıp. Okuldan çıkmış. Bir daha gören yok.
Aman boş ver be abla. Biz de çıkartalım Dilaver'i hayatımızdan. Tertemiz bir sayfa açalım. Hah, Dilaversiz.
Ay ne bileyim.
Sus, gülmeyin.
Dilaver Bey.
Dilaver değil. Hezarfen Ahmet Çelebi.
Ne?
Evet efendim, çocukluk kahramanım. Adını ilk duyduğum günden beri onun gibi ben de uçmak istemişimdir. Bugünlere nasipmiş. Buyurun davetiyeniz. Yarın saat 16.00'da Galata Kulesi'nden hayırlısıyla kendimi aşağı atıyorum Melda Hanım. Üsküdar Meydanı'nda görüşürüz. Açılın çocuklar, gidiyorum.
Amca çok komiksin ya. Bu kanatları nereden aldın?
Onlar benim kendi kanatlarım yavrum.
Hadi uç da görelim.
Göreceksin oğlum, peşime düş. Hadi bakalım bismillah. Hadi bismillah.
Ne oldu Ayşegül, niye bakıyorsun?
Bir anda bu bıyık nasıl çıktı anlamadım. Hem bir şey soracağım. Okulda bıyık bırakmak yasak değil mi?
Ayşegül takma kafana. Hulki Hoca gelince çıkartırım.
Nasıl?
İşte böyle.
Çocuklar biliyorum çok geç kaldım ama müdürlük ve öğretmenlik ikisini bir arada yürütmek ne kadar zor bir şeymiş ya. Şimdi müdür Dilaver'i takdir ettim.
Ay hocam duydunuz mu olanları? Okulumuza yeni bir süper kahraman gelmiş. Ay nasıl çevik, nasıl güçlü, nasıl cesaretli anlatamam.
Yavrum ne süper kahramanı, geç yerine geç.
Ay hocam uyuyun siz daha uyuyun. Çocuk okulumuza dadanan yan kesiciyi darmadağın etmiş.
Hı?
Okulumuzu bir beladan daha kurtarmış. Ay taptım çocuğa. Yani görsem boynuna atlayacağım. Beni de kurtar buralardan diyeceğim. Hah. Biz de buradakileri adam sanmışız da peşinden koşmuşuz. E tabi koyun olmadığı yerde keçiye Abdurrahman Çelebi derlermiş.
Bir bilsen okuyayım benim.
Ne dedin?
Ben çok kıskandım da keşke ben de süper kahraman olsaydım dedim. Ama nerede? Ya.
Allah Allah.
Çocuklar, Toygar nerede?
Ben sana o kadar parayı boşuna mı verdim he? Benden dayak yiyecektin, başkasından değil. Hele o komik kıyafetli çocuktan hiç değil.
Abi yapma.
Ama abi o çocuk çok güçlü. Süpermen'in Türkiye şubesi sanki. Hem böyle evire çevire dövdü beni abi. Sen beni boğazlıyorsun ya. Sinek fızıltısı gelir abi.
Ne sinek fızıltısı be?
Fakat Toygar abi sen de fark ettin mi? Elemanın tipi Aynı Selim'e benziyordu.
seni.
Evet abi, tanımasam kesin o diyeceğim.
Ne? Saçmalamayın. Saçmalamayın. Selim korkağın teki. Ve ben bunu ispatlayacağım. Ama önce yürüyün gidiyoruz.
Abi nereye, konseye mi?
Ne konseyi, sınıfa?
Olur mu ya?
Beyler unuttunuz mu? Devamsızlık sınırındayız.
Yürü be Naci.
Artık eminim Selim sihrin etkisiyle çocukluk hayali olan Türkmen'e dönüştü. Yalnız bu sihri ortadan kaldıracak bir yol yok mu?
Sihri ortadan kaldırmanın tek bir yolu var. Çocuğun adam olması.
Nasıl yani?
Yani çocukluk hayalinin gerçekleşmesi.
Yani şimdi Dilaver'in normale dönmesi için ta Galata Kulesi'nden Üsküdar'a mı uçması gerekiyor?
Evet.
Ya uçuvermeyip de tak diye çakılırsa?
Ay ne kadar enteresan değil mi? Dilaver'in çocukluk kahramanı da Hezarfen Ahmet Çelebi'ymiş.
Ah ah, ne diyeyim ki ben size? Yani normal yollardan mantıklı bir şekilde adama moral vereyim dedim. Moralini düzelteyim dedim. Ama yok, siz ille işin kolayına kaçıp sihir yapacaksınız.
Tutamadım ki abla. Elinden kolundan tutmaya çalıştım, tutamadım. Kaptığı gibi su tabancasını fırladı gitti. Bağırdım arkasından yetişemedim. Beni dinlemedi bile.
Ne?
Beni dinlemedi.
Ne diyorsun?
Ay neyse, olan oldu artık. Şimdi bu işi düzeltmenin bir yolunu düşünelim.
Ben bakarım.
Ya belki de boşuna telaşlanıyoruz abla. Yani adam düşünüp taşınıp yaptığının ne kadar saçma bir şey olduğunu anlamıştır.
Başardım Melda Hanım, başardım.
Dilaver Bey.
Dilaver değil, Hezarfen Ahmet Çelebi, rica ederim.
Pardon, neyi başardın?
Bu akşam saat 16'da Galata'dan Üsküdar'a uçacağım. Onun provasını evde yaptım. Bir iskemle çektim, ortaya koydum. Çıktım üstüne atladım. Düştüm, her tarafım paramparça oldu. Ama yılmadım. Bir daha atladım. Bir daha, bir daha. Ve sonunda başardım.
Neyi başardınız? Uçmayı mı?
Hayır yavrum, konmayı. Yere düşmeden ayaklarımın üzerinde durabilmeyi.
Ve bu mutlu olayı bizle paylaşmaya geldiniz, öyle mi?
Yavrum bugün tarihe tanıklık edeceksiniz. O yüzden burada son bir genel prova yapacağım. Masadan atlayacağım.
Hocam ne yapıyorsunuz? Hocam durun! Hocam!
Ay Dilaver Bey yapmasanız.
Ay yapmayın.
Yapmayın
Yapmayın Dilaver
Hocam!
Dilaver Bey, yapmayın.
Bey, yapmayın. Yapma Dilaver'cim.
Hezarfen Ahmet Çelebi.
Aa yeter tamam, ne oluyor? Kondun işte. Hadi şimdi git sen Galata Kulesi'nden atla. Ya da git dinlen, yat, uyu, biraz düşün, bir şeyler yap işte.
Aman.
Öf be! Ay bütün deliler de bizi buluyor.
Ben bakarım.
Kesin o gelmiştir Melda. Bak şimdi de üst kattan atlayacağım diye tutturacak. Ama bak ne olur hatırım için tutma. Tamam mı? Tutmayacaksın değil mi? Hı?
Selim?
Hep elimde çiçek okul kapısında mı bekleyeceğim seni? Dedim bu sefer de evinin kapısında bekleyeyim.
Gelsene biraz otururuz içeride.
Yok, rahatsız etmeyeyim. Ben seni çok özledim. Dedim bir geleyim yüzünü göreyim. Neyse sonra görüşürüz.
Selim, sana bir şey soracağım. Şu Türkmen olayıyla ilgili.
Ayşegül kaç kere söyledim o ben değilim diye.
Biliyorum sen olmadığını. Peki çocukken böyle bir süper kahraman olmayı hayal eder miydin?
Bak orası doğru.
Peki böyle bir süper kahraman olsaydın ne yapmak isterdin?
Dünyayı kurtarmak.
Bütün dünyayı mı?
Evet. Bütün dünyayı kurtarmasam içim rahat etmezdi.
Şimdi Selim bütün dünyayı kurtarana kadar Türkmen olarak mı kalacak? Eyvah, yandım ben.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.